Yunus Ali ne yapıyorsun sen?
Çorba yapıyorum.
Çorba yapıyorsun. Aferin sana. Sen çorba mı karıştırıyorsun?
Yapıyorum.
Aferin sana. Annen yardım mı ediyorsun?
Yapıyorum.
Sen çok iyi bir çocuksun. Annesine yardım ediyormuş. Aferin sana. Karıştır karıştır. Çok güzel karıştırıyorsun. Sen çorbayı seviyor musun anneciğim?
Yiyorum.
Aferin.
Evet.
Çocuklar siz de annenize yardım ediyor musunuz?
Sonra yiyeceğim.
Sonra yiyeceğim. Güzel karıştır. Dibini yap. Dur, biraz kısayım, ne olur ne olmaz. Çünkü yavaş yapıyor. Dibinden karıştır, dipten. Aferin. Kokusu güzel.
Kokular.
<laughs> Bakayım. Sen de tut, sen de tut. Sen de tut. Tamam, yapışmamış. Aferin. Sen de tut. Heh. Sen bugün aşçı mı oldun?
Evet, bak ben biliyorum.
Aferin sana. Hafifte de oturabilirsin eğer öyle yoruluyorsan. Bakayım. Ha, tam öyle oldu. Çok güzel oldu. Benim aşçı Yunus Ali. Yunus Ali. <laughs> Of.
Evet. Böyle yapıyoruz değil mi?
Evet arkadaşlar. Siz de annenize yardım ediyor musunuz arkadaşlar? Bize söylersiniz. Tamam arkadaşlar. Yunus Ali'nin arkadaşları. Yunus Ali oh ne güzel karıştırıyor. Acıkmış. Sonra güzelce afiyetle yiyecek. Ekmekle doğrayacağız.
Böyle yapıyoruz. Evet, olacak.
Evet. Aferin sana. Kaynıyor mu acaba?
Evet, kayıyor.
Ateşe bakıyor, kaynıyor diyor ya. Yerim ben seni, yerim, yerim. Tatlını yerim ben seni. Ben de senin tatlı niyetine yerim. Sen çorbayı iç, ben de senin tatlı niyetine yerim. Hayır, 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 hayır. Tatma, tatma. Şimdi tatma.
O çorbayı tek başına içmeyeceksin. Tek başına içsen evet tat. Ama biz de içeceğiz.
Evet, iyi.
Kirletme.
Tamam.
Kaynasın, ben sana kaşık veririm, sen kaşıkla tartarsın, tamam?
Evet.
Tadına bakarsın, tadı güzelse tamam. Okey. Okey.
Okey.
<laughs> Aferin sana. Karıştır karıştır, dipten karıştır, yapışmaz.
Evet.
Ben de yapayım seninle birlikte. Bakayım nasıl çorbamızı dip nasıl. Bırakma, sen de tut, sen de tut. Sen de tut, sen de tut. Biraz daha ateşi açayım çünkü bayağı kısmıştım. Evet. Çorbamız oluyor, öyle değil mi?
Evet.
Gördün ne güzel kaynıyor Yunus Ali.
Evet.
İşte kaynamak öyledir. Böyle bir sürü baloncuklar çıktığı zaman çok güzel çorbamız kaynıyor.
Evet, kaynıyor.
Dur, odaklansın. İşte öyle. Aferin Yunus Ali'nin bugün menüsü ona ait. O yaptı kendi çorbasını. Öyle değil mi Yunus Ali?
Evet.
Bir bak bana. Çok mutlu oldun mu?
Mutluyum.
<laughs> Aferin sana. Bir 5 dakikada kaynasın yeterdi, tamam mı anneciğim?
Kaynasın.
Kolay mıydı çorba yapmak?
Evet, kolaydı.
Arkadaşların da yapabilirler mi?
Evet, yapabilirler.
Annenize yardım edin söyle.
Anne yaptı.
Annenize yardım edin.
Yaptı.
Herkes yapabilir değil mi? Tamam. Hadi biz artık çorbamızı kıvamına bakacağız. Öyle değil mi anneciğim? Hadi arkadaşlarına görüşürüz söyle. Hadi bak bana. Bak bana, bak bana. Bu tarafa bak. Bana bak. Sen bu tarafa bakıyorsun. Hadi arkadaşlar görüşürüz.